Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, video çekemedim ve 38 aboneye düştük. 39'dan 38'e düşmüştük. Neden abonelikten çıktığınızı bilmiyorum ama neden çıkıyorsunuz arkadaşlar benim abonelikten? Siz beni sevmiyor musunuz yani? Bütün dünya bir bütün dünya yani çıkıyor. Bazıları benim abonelikten çıkmıyor. Siz beni sevmiyor musunuz ya? Yani bir abone olun, bir yeter yani. O kadar. Çünkü abone olmanız çok önemli yani. Bir 40, 41, 40, 51, 52 falan olalım. 100 olalım yeter yani. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.